Buradaki arkadaşlar çoğu KEFELİ Tarım markalı toplama makinesi kullanıyor. Yani en azından burada 30-35 kişi KEFELİ Tarım markalı toplama makinesi kullanıyor. Kefeli Tarım'a güvendiğiniz için, markaya sahip çıktığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz arkadaşlar. Allah bereket versin. İyi bir seneydi. Para kazandık. Allah bereket versin. Siz de inşallah bizim malımızdan, malımızın hayrını görmüşsünüzdür. Dua etmişsinizdir. Bizim sizi buraya toplamamızın tek amacı bütün gördüklerinizi, yaşadıklarınızı birebir hiç kimse birbirinden saklamasın diye herkesi bir araya getirdik. Ki eksiklerimizi görelim. Bir aileyiz biz. Ailenin içindeki eksileri satış da burada, satış sonrası da burada, imalatçı arkadaşlar da burada. Herkes fikrini söyleyecek. Yalnız ilk başta Can Bey, görüntüden önce konuşacak mısınız? Daha sonra konuşacaksınız.
Yok, ben de hep Nusret Bey'in dediği gibi teşekkür ediyorum. Geldiniz, ayaklarınıza sağlık. Benim kardeşim oluyor kendisi. Biz de paranızdan hayır gördük, para kazandık. Allah bereket versin. Siz de malımızdan hayır görmüşsünüzdür. Onu umut ediyoruz. Dediğimiz gibi yani burada Akçakoca'dan yoğunluk Akçakoca'dan var. Düzce'deki müşterilerimiz var. Herkesi toplayamadık. Bartın'dan gelen abilerimiz var. Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Sayın Başkanımız burada.
Evet.
Bizi kırmadı, geldi. Kendilerine de teşekkür ediyoruz. Biz dediği gibi ben satış sonrası imalat kısmıyla ilgilendiğim için böyle tek tek müşterilerimizle ayrı ayrı görüşeceğimize burada herkes derdini anlatsın da biz de yeni banta koyacağımız, yeni imal edeceğimiz makinelerde daha neler yapabiliriz? Bundan önce satmış olduklarımızda önümüzdeki yıl çalışmaya başlamadan üzerinde acaba biraz bir şeyler yapabilir miyiz? Niye birbirimizin eksiklerini görüp de burada birbirimize aile gibi konuşalım, sohbet edelim. Yarın da pazartesi, çok fazla vaktinizi almadan biz sizleri dinlemeye geldik. Aynı zamanda da bir hoş bir sohbet bir şekilde birbirimizi dinlemeye geldik. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Nusret Bey devam edelim.
Şimdi örnek bir bahçeden görüntüyü seyredelim çok sıkmadan. Burası Düzce Çilimli Kırkharman Köyü. Onu bir seyredelim. Ondan sonra sohbetimize başlayalım.
Yok. Uçuyor aynen.
Amatör kullanıcımız, kendi adamlarımızdan. Şimdi de tarla sahibi birazdan devreye girecek. O daha profesyonel bir şekilde topluyor.
Boru geldiğinde borunun orada bir şey.
Şimdi güzel toplamamış.
Zor. Buraya böyle koyuyorsun bak böyle. Ben öyle bakıyorum.
Çok rahat.
Tamam aynı.
Biraz daha zor olur.
Kanalizasyon
Böyle adam çok döver.
İşimi yaptım ben önüne çekeceğim.
Fındık hanım.
Eylül ayının 10'u şu anda zaten yüksek kesim. Fındık arazisi tam müsait. Sadece ocak işleri üflenmiş tırmıklarla, plastik tırmıklarla bir araya getirilmiş bir fındık. Şu anda 20 metreyle çalışıyor arkadaş. Birazdan 40 metre iki tane hortuma çıkacak. Yani 40 sağ, 40 sol çift hortum çalışma başlayacak.
O şeyden bakım yapma şansı olur diyor. Karşı tarafı doldurur.
Beraber topluyorlar şu anda. Aynı makine.
Bak, baksana. Abi 20 lira diye imaya çekiyoruz. Ben imaya gideceğim o gün de tam gaz abi çamur olmuş. Anında tıkarsın.
İşte onları çözeceğiz şimdi.
Anında tıkarsın.
Onlardan anlayacağız bunu. Bu çok az var. Hortum çok az. Çok Bizim bahçede bir baktı olmaz lazım. Yani. Bir bahçe yapıyor bahçede.
Kanmıyor.
Bir şey yukarı benim 50 dönüm falan topluyor. 50 dönüm topluyor. Bir bahçe bir toplama yani. Bir bahçe. Onlar ufak. Girmiyor ki onlar artık girmiyor buraya.
Çimende mükemmel olur. Çimende. Mükemmel mi şöyle? Neyle topladın ya?
Ben toplamadım da. Yeni aldım. Makine yeni aldım. Yeni aldım.
Yeni aldım.
Yeni geldi. Ankara'dan sonra geldi.
Öğrenecekler kaç dönüm yer var?
Aşağı yukarı 50 dönüm falan topluyor.
Senin kendi yerin ne kadar?
Yerin fındık olarak mı?
70 dönüm. Tamam ya, yeter bana.
Şimdi 50 dönüm topla, 20 dönüm toplama yani.
Niye toplamıyorsun?
Traktör gitmiyor. Traktör yol yapıyor. Traktör gitmiyor.
Böyle bir şey yaptın.
Orman. Ben onun için orman.